Ege Soley Event and Corporate Flowering olarak geçiyor. Akaretler'de Maçka yolunun üzerindeyiz. Ben iki bin yedi yılında Paris'e taşındım. dört sene Paris'te çiçekçilik yaptım. Normal çiçekçi gibi çalışmasının yanı sıra bizim asıl yaptığımız iş haftalık abonmanlar. Yani evlere, ofislere veya iş yerlerine veya restoranlara haftalık taze çiçek sağlamak. Bütçe ve zevk ve renk üzerinden anlaşıyoruz. Arkasından sizin bir şey düşünmenize gerek kalmıyor zaten. Her hafta belirlediğimiz saat ve günde size çiçek nereye yerleşmesi gerekiyorsa gelip yerleşiyor. Çok lüks olmayan ama aslında hayatınıza ciddi anlamda renk ve güzellik katan bir servis oluyor.